Bismillahirrahmanirrahim. Nuh Faslı birinci Bölüm. Şit faslının son bölümünde Hatemün Nebi ve Hatmül Velaye'den söz ettik. Kıyametin kopmasının işareti olan son çocuk da Hatemül Evlat olmalıdır. Şit aleyhisselam Adem'e insan suretinde verilen hediye lütuftur. Son hediye de yine insan suretinde olacaktır. Şit aleyhisselamın izinde ve onun sırlarını taşıyacaktır. Yalnız bu son çocuk son veli değildir. Genel velilerin sonuncusu Hazreti İsa'dır. Özelde ise Muhyiddin Arabi'dir. İbnül Arabi ise bunu bazen kabul eder, bazen de ilgilenmez görünür. Yani bu konu çok açık değildir. Kıyametin kopmasından önce olan son çocuk kız kardeşiyle doğar ve bu çocuklarla birlikte inanmış olanlar ahirete göçünce geride kalanlar sadece yeme, içme, gezme, tozmadan ibaret yaşantılarına devam ederler. Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayette Ülaike kel enamı belhum edal, yani onlar hayvanlar gibidir, hatta daha çok delalettedirler şeklindeki hayatlarını sürdürürler. Kısaca alemin varlığı ve sürekliliği nasıl ki insanla olmuşsa kıyamet de insanla ilgilidir. Kamil insanla tabii ki. Kısa bir not daha düşmeliyim fas bitmeden. Ayna örneğiyle ilgili dönüşler aldım. Tekrar etmem gerekirse tasavvufta ayna misali çok mühimdir. Şöyle ki masanın üstüne koyduğum bardağı masadan alsam da onun bardaklığı gitmez. Nereye koyarsak koyalım bardağın varlığı kaybolmaz. Ama aynada belirtilen görüntünün varlığının dayanağı aynadır. Bu yüzden Tanrı alem ilişkisinde en güzel örnek ayna olur. Varlığımızın dayanağı ve de ayna olmazsa bizler yokuz. Nuh Aleyhisselam ve Subuh hikmeti önemli faslardan biridir. Nuh Aleyhisselam ikinci Adem olarak geçer. Nuh'un gemisine binenler de karaya çıktıktan sonra ölmüşlerdir. Adeta insanlık yeniden başlamıştır. Nuh kelimesinde Subuh hikmeti gizlidir ve bu isim tecelli etmiştir. Subuh çok tenzih eden ve çok tesbih eden demektir. Tenzih, Allah'ı imkan hükümlerinden ari kılmaktır. Subuh isminin hikmetinden dolayı Hazreti Nuh, teşbih hastalığına yakalanan kavmini Yüce Allah'ı tenzih, takdis ve tesbihe davet etti. Dini düşüncede tenzih ve teşbih konusu Allah alem irtibatında mahlukta bulunan sıfatların Allah'a verilip verilmeyeceği hususudur. Allah'ı nasıl tanıyacağımızla ilgilidir. Öncelikle bu konuda Şems'in bir hikayesiyle başlayalım.
Bir adam halkının tamamı teşbihçi olan Hemedan şehrinde bir vaaza gidiyor. Şehrin vaizi minbere çıkıyor, ona teşbih ayetleri okunur. Rahman arşa istiva etti. Göktekinin sizi yere geçirmeyeceğinden emin mi oldunuz? Rabbin ve melekler sıra sıra geldiği zaman üzerlerinde hakim ve üstün olan Rablerinden korkarlar gibi ayetler okunur. Vaiz kendisi de teşbihçi olduğu için ayetlerin anlamlarını teşbih ederek anlatıyor ve çeşitli hadisler rivayet ediyordu. Rabbiniz dolunay nasıl görünüyorsa öyle görünecek. Allah Adem'i kendi suretinde yarattı. Rabbimi kırmızı bir cübbe içinde gördüm. Ve devamlı şöyle diyordu. Allah'ı bu sıfatlarla sıfatlandırmayanın vay haline. Eğer Allah'ı bu suret üzere bilmezse, ibadet etse bile akıbeti cehennem olur. Çünkü Hakk'ın suretini inkar etmiştir. Onun ibadeti kabul olur mu hiç? Allah'ın niteliksizliğine ve mekansızlığına dair ayet ve hadisler geldikçe soru soranlara müdahale edip, nerede olursanız olun o sizinledir. Hadid dördüncü ayeti delil göstererek uygun bir tarzda tevil ediyordu. Böylece oradaki topluluğun hepsini teşbihe ısındırıp tenzihten yana korkuttu. İnsanlar evlerine gidip bunları çocuklarına ve eşlerine anlattılar. Ertesi hafta yabancı bir sünni vaiz çıka geldi. O da bu defa tenzih ayetlerini okudu. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Doğmamış, doğrulmamıştır. Gökler onun kudretiyle dürülmüştür. Dolayısıyla te- teşbihçilerin derisini yüzmeye başlayıp kim teşbih ederse kafir olur dedi. Suretten söz eden asla cehennemden kurtulamaz. Kim mekandan söz ederse vay onun dinine, vay onun mezarına. O kadar tehdit etti ki, o kadar cehennemden söz etti ki insanlar çok korktular. Ağlaya ağlaya, korka korka evlerine döndüler. Önceki hafta teşbihçiyi dinleyen adamımız da evine geldi. İftar etmedi. Başını dizine koyup evin bir köşesinde oturdu. Karısı adamın yanına gelerek, hayırdır efendi, yemek soğudu, yemeyecek misin? Adam, kalk yanımdan, konuşacak halim yok, İçime bir ateş düştü benim dedi. Sen sabırlı bir adamsın. Nice zor olayları görüp geçirdin. Onlara sabredip işi kolaylaştırdın. Allah'a tevekkül ettin. Onun için bu sıkıntıyı da Allah'a havale et de Allah'ın rahmeti üzerine insin dedi.
Adam, hanım dedi, geçen haftaki alim Allah'ı arş üzerinde bilin. Kim Allah'ı arş üzerinde bilmezse kafirdir ve kafir olarak ölür dedi. Bu hafta bir başka alim minbere çıktı. Kim Allah arşın üstündedir der ya da kasten arştadır veya göktedir diye hatırından geçirirse onun ameli imanı kabul olmaz. O mekandan münezzehtir dedi. Şimdi biz hangisine uyalım? Nasıl yaşayalım? Nasıl ölelim? Çaresiz kaldık. Kadın, ey adam, hiç çaresiz kalma. Boşu boşuna düşünme. Allah ister arş üzerinde olsun, ister olmasın. İster mekanda olsun, ister mekanda olmasın. Her neredeyse ömrü uzun olsun, devleti ebed olsun. Sen kulluğunu yap, kendi kulluğunu düşün dedi. Şems'in Hemedanlı adamın karısının ağzından verdiği cevap, insanın görevi teşbih ve tenzih meselesiyle ilgilenmemektir olmakta. Bu ise kelami ve felsefi bakımdan meseleyi çözmez. Peki ne çözer? Bunun cevabını vermek için İbn Arabi Nuh faslını yazmıştır. Hadi başlayalım. İlk paragraf, bilesin ki hakikat ehli yanında tenzih, sınırlama ve daraltmanın ta kendisidir. Dolayısıyla tenzih eden kişi ya saygısız ya da cahildir. Bilesin ki hakikat ehli yanında. Böyle başlıyor. Arabi için hakikat ehli filin bütününü görendir. Camiül Ezdad, yani zıtların birliği olan Allah'ın hakkında hüküm verilemeyeceğini anlatandır. Muhakkikler yani hakikat ehli el-cem beynet tenzih ve teşbih demiştir. Tenzih ve teşbihin birleştirilmesini söylemişlerdir. Ama buna karşı çıkanlar olmuştur. Bunlar da vahdeti şuhutçular. Ve bütün peygamberlerin davetinin mutlak tenzih üzere olduğunu söyleyip reddetmişlerdir. Basit bir anlatımla tenzih, insanda bulunan özelliklerin Allah'ta olmaması, olumsuzlanmasıdır. Teşbih ise insandaki özelliklerin Allah'la benzer olmasıdır. İkisi de sınırlı ve kayıtlılığa işaret eder. Tenzihçinin gözden kaçırdığı nokta, vahdet anlayışında hak hem Rab hem kul, hem kadim hem hadis, hem vahdet hem kesrettir. Alemdekiler hakkın zuhuru ve tecellisidir. Bu tecelli ve zuhur alemdekilerin kabiliyeti ölçüsündedir. Teşbihçinin kaçırdığı nokta ise sadece Allah'ın alemdeki zuhuruna yönelmesidir ve esas zannetmesidir. Oysa bunlar sadece hayal ve görüntüden ibarettir. İnsanı marifete ulaştıracak olan ikisini bir araya getirmektir. Bunu da herkes yapamaz. Muhakkikler yapar der İbnül Arabi. O da ilimde nereye kadar gelmişse o kadarını yapar.
Dinde bunun en kamil şekilde Peygamberimiz yapmıştır ve din kemaline ermiştir. Subuh, tenzih ve tesbih manasını taşır demiştik. Melekler Allah'ı sadece tesbih ederler. İnsan dışındaki varlıklar, melekler de dahil olmak üzere tek bir ismi temsil eder ve o ismin bilgisini taşır. İnsan ise bilginin tümüne sahiptir. Meleklerin Adem'e olan itirazı da bundan ötürü olmuştur. Her varlık alemdeki bilgiye kendi üzerinden ulaştığı için kendini yeterli ve en üst düzeyde görür. Parça bilgi sahibi olan melekler Furkan'ın, insan ise toplayıcı cem olan bilgi yani Kur'an'ın temsilcisidirler. Burada İbn Arabi, Kur'an-ı Kerim'in yaygın manası olan okumaktan türetildiğini değil, toplamaktan geldiğini söyler. Kur'an toplayıcı kitaptır. İnsan her ne kadar bütün Esma-ül Hüsna'yı barındırsa da Cevamiül Kelim ismi sadece peygamberimize verilmiştir. Her peygamber varlığında, Hazreti Peygamber varlığında bütün hakikatleri toplamış ve zuhura getirmiştir. İnsan da toplamıştır ama çok azını zuhura getirebilir. Faaliyetini kabiliyete çevirmesi zor olmaktadır. İşte bu yüzden hep faaliyettedir. Tenzih, Tanrı'yı akıl yoluyla bilmektir. Aklın getirdiği nokta selbidir, değillemedir. Ne söylersek Allah'ın o olmadığının ifadesidir. Teşbih ise vehim ve hayal gücüdür. Hayal gücünün getirdiği noktaysa Allah'ı cisimleştirmesi, insanileştirmesidir. Akıl ve hayal. Nuh aklı, kavmi ise hayal gücünü temsil eder. Nuh aleyhisselam ile toplumunun ilişkisi bu iki gücün yargılarının çatışmasıdır. Kur'an ve Furkan'ın karşılaştırılması da demektir. Vahyin sadece bir bölümünü ortaya çıkaran tenzih eksikliktir, Furkan'dır. Teşbih de diğer bölümünü gösterir. Birbirini tamamlayan iki bilgi türü çatışmıştır. Alemle ilgisi olmayan Tanrı anlayışı ile onun tam karşısında sıfatlara sahip olan Tanrı anlayışı. Kur'an ise her iki gücü dikkate alır. Tenzihte teşbihi, teşbihte tenzihi getirmiştir. Çatışmamış, cem etmiştir. İki eksik tamam olmuştur. Ona benzer hiçbir şey yoktur. O her şeyi işitir, her şeyi görür. Şura suresi on birinci ayet. Ayetin birinci kısmı tenzihe işaret eder. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. İkinci kısmı ise teşbihe, yani o her şeyi işitir ve görür. Aynı ayette tenzih ve teşbih birleşmiş, cem olmuştur. Sufinin yaşadığı cem ve fark halinin toplum düzeyinde görülmesidir.
Fususu'l Hikem, Furkan'dan Kur'an'a doğru bir seyir takip eder. Nübüvvet fikri de böyledir. Her vahiy geldiği toplumun şartlarını içerir. Peygamberler zaman, mekan, mizaçları, dünyaya gelişleri yönünden eşit değillerdir. Sadece Peygamberimiz itidaldi, dengeliydi. Peygamberimiz Hatmün Nebi zirvedir. Bu da nebiler arasında kemale doğru bir seyir olduğunu gösterir. Peygamberimize gelinceye kadar bütün peygamberlerin kavimlerinin karşısında çaresiz kaldıkları durumlar hep olmuştur. Bu da Furkan'ı getirmelerinden dolayıdır. Nuh aleyhisselam bu çare, Nuh aleyhisselam'da bu çaresizlik Fede'a rabbehu inni mağlubin fentasir. Nuh Rabbine doğrusu ben yenik düştüm, bana yardım et şeklinde dile gelmiştir. Hazreti Lut'ta ise ey Rabbim şu bozguncu kavme karşı bana yardım et demesiyle. Eyüp peygamber için Kur'an-ı Kerim Eyüp'ü de hani o Rabbine şüphesiz ki ben derde uğradım, sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diye niyaz ettiğini söyler. Hazreti Musa Rabbim şüphesiz ben nefsime zulmettim, beni affet dedi. Peygamberler ve kavimlerinden insana dönersek onda da iki güç vardır, akıl ve hayal. Dini düşüncede bunun karşılığının tenzih ve teşbih olduğunu biliyoruz artık. Bu ikisinin meydana getirdiği Tanrı anlayışı farklıdır. Akıldan hareket eden insan, her türlü maddilikten soyunmuş, alemle irtibatı olmayan Tanrı telakkisine ulaşır. Bunun ilkesi birden bir çıkar olacaktır. O zaman birden alem dolayısıyla çokluk çıkmayacağına göre Tanrı alem ilişkisi diye bir şeyden söz edilemez. Adeta ilk hareketi başlatmış ve evren sebepler zinciri olarak devam etmektedir. Ve Tanrı'nın zatı dışında da hiçbir niteliği yoktur. Deizm olur mu? Evet. Hayalin getirdiği Tanrı anlayışı ise insan biçimlidir. İlkesi birden zatı itibariyle çokluk çıkmaz ama sıfatları itibariyle çokluk çıkar diyebiliriz. Nuh'un kavminin teşbih itibariyle ilahlarının isimleri Ved, Suva, Yegus, Yeuk, Nesr idi. Bunlar aslında Adem'in çocuklarının adlarıydı. Unutulmaması için heykeller yapılıp sonradan ilaha çevrilmişti. Nuh aleyhisselam tenzihte ısrar ettiği kadar teşbihin de hakkını verseydi daveti başarısız olmayacaktı. Peygamberler filozoflara gelmemiştir, halka gelmiştir ve halk soyut düşünce diline alışkın değildir. Duygu diliyle konuşur. Biraz açalım.
İnsanların çoğu kimi ve neyi görürse onun hakkında konuşma ihtiyacı duyar. Adeta o nesne veya o kişi kendi hakkında konuşması için bizi etkiler. Bizler edilgen olduğumuzu fark etmeden deneyimlerimizi söyleriz. Biri yeni bir çanta almış olsun ya da araba. O arabanın, çantanın daha iyisini mutlaka görmüşüzdür ve falanca renginin daha asil olduğunu, daha ucuza alınabileceğini sıralar dururuz. Ama burada edilgen olduğumuzu, yani o nesnelerin bizi konuşturduğunu fark etmeyiz. Çünkü bilgiler hazırdır, çaba yoktur. Günlük konuşma dilinin aslı budur. Beş duyunun getirdiği bilgiler üzerine edilen laflardır. Filozofların düşünce dili olan soyut kavramlar bizi etken olmaya zorlar. Bilgiler arasında bağ kurup yepyeni bir bilgiye ulaşmak zordur. Günlerce o saha etrafında düşünme ve araştırma gerektirir. Bulunan akılcı çözümler, keşifler ufku genişletir, zihinde tatlı bir yorgunluk bırakır. Nuh kavminin gözle görüp elle tutmak istedikleri ilahları vardı zaten. Bir de İbn Arabi sıradan insanların inançlarının çok güçlü olduğunu söyler. Bu yüzden peygamberlerini anlamaya bile yanaşmadılar. İnançsız değillerdi ki. Hayal güçlerinin verdiği tanrı fikrine sarılmışlardı. İnanmayacakları baştan belliydi. Parantez içinde inanmanın hidayetli olacağını hatırlatırsak anlamakta önemini kaybediyor burada. O da ayrı bir meseledir. İlk paragrafa dönersek, bilesin ki hakikat ehli yanında tenzih, sınırlama ve daraltmanın ta kendisidir. Dolayısıyla tenzih eden kişi ya saygısız ya da cahildir. İbn Arabi'nin saygısız dediği filozoflar, cahil dediği de kelamcılardır. Çünkü ikisi de akılcıdır. Tanrı ile alem arasındaki her türlü benzerliğe filozoflar hayal dedi. Düşünceye, akla ulaşmak için hayali atmalı. Çünkü hakikat ancak akılla bulunur dediler. Nuh Aleyhisselam ve kavmi Mesnevi'deki Musa ve çoban hikayesine benzer. Şimdi bir de bu hikayeye göz atalım. Musa yolda ey Allah'ım, ey Rabbim diye yakaran bir çoban gördü. Sen neredesin diyordu. Gelip hizmetkarın olayım, çarığını dikeyim, saçını tarayayım, elbiseni yıkayıp bitlerini kırayım, Yüce Rabbim sana süt getireyim, elini öpeyim, ayağını ovayım, uyku vakti gelince yerini süpüreyim, sana feda olsun bütün keçilerim, seni anmak içindir bütün heyheylerim.
Musa çobanın bu sözlerini duyunca dayanamaz ve hiç vakit geçirmeden peygamberlik vazifesini yapmaya başlar. Kiminle konuşuyorsun diye sorar. Bizi yaratan ve yeri göğü var eden ne dedi çoban. Musa, çok asi oldun sen. Müslüman olmadan kafir oldun. Bu ne zırva, bu ne küfür ve saçmalama. Ağzına pamuk tıka, küfrünün pis kokusu dünyayı kokuttu. Din ipeğini küfrün paçavraya çevirdi. Allah'a böylesine bağlı olmak ve kendini ona adamak, ona dost olmak olmadığı gibi düşmanlıktır bile. Onun böyle akılsızca dostluklara ihtiyacı yoktur dedi. Çoban bu uyarıcı ve uyandırıcı sözleri duyunca teşbihinden pişmanlık duyar. Musa çobanı kendi yoluna, yani tenzih yoluna hidayet etmeyi başarır. Ama buradan itibaren Allah'ın hidayeti başlar. Ve hikayenin ana kahramanı olan çoban, hakikate ulaşmazdan önce değişmesi ve hakikatle tanışması gereken Allah'ın peygamberi yani Musa'dır. Allah, neden kulumuzu bizden ayırdın diyerek önce Musa'yı azarlar. Çobanın sözlerinin dış yüzü başkadır. Onun gönlündeki anlamı, gerçeği ve aşkı bambaşka. Bakmayız biz dile ve söze, biz bakarız ruha ve hale. Sözün boyun eğici olmasa da kalp huşu içindeyse kalbe bakarız. Aşktan bir ateş yak canında. Düşünceyi ve sözü baştan başa ateşe ver. Yol yordan bilenler başka, canları ve ruhları yananlar başkadır ey Musa. Allah tenzih edicilerin tesbihi ve tenzihiyle münezzeh olmayacağı ve böyle bir şeye muhtaç olmadığı gibi teşbih edicilerin teşbihiyle de kibriyasına halel gelmez. Bununla birlikte bu durum herkesin ağzına geleni söylemesine de gerekçe olamaz. İşin aslı şudur ki çoban yanlış yolda yürümüştür ve Musa aleyhisselam ona yaptığı uyarıda hataya düşmemiştir. Ancak başka bir bakımdan Hazreti Musa da mutlak tenzihi savunduğu için kusurludur. Allah'ın ona hitap ederek azarlaması bu yüzdendir. Bu hitabın ve azarlamanın ardından hakikat Musa'ya bütün çıplaklığıyla görülür. Başlangıçta tenzih edici olan Musa, Yüce Allah'ın azarlamasıyla teşbihi de tasdik eder. Böylece teşbih ve tenzih onda bir araya gelir. Ancak Musa'nın hala unuttuğu bir husus vardır. Çobanın da bu ikisini bir araya getirmesi gerekir. Oysa o, çobanı ilk haline yani teşbihe geri döndürmesi gerektiğini sanmaktadır.
Nihayet çobanı çölde bulur ve ona Allah'tan bir emir geldiği müjdesini ulaştırır. Hiçbir kural ve adap söz konusu olmadan masum gönlün ne isterse söyle. Ancak Musa yine yanılmaktadır. Çünkü Allah'ın azarlamasının kendisi olduğu, kendisi için olduğunu bilmemektedir. Aksi takdirde onun çobanı uyarması zaten haklı ve doğru bir iştir. Tenzih ve teşbih konusunda Mevlana ve Şems'in bu hikayelerini herkes anlayabilir. Ama İbn Arabi'nin Nuh faslındaki izahı anlamak zordur. Bu fasl akıl ve hayalin çatışması şeklindedir. Nuh Aleyhisselam davet etti, kavmi kabul etmedi, ceza olarak tufan koptu dense anlaşılır. Ama Arabi farklı bir bakış açısıyla anlatmaktadır. Nuh ile kavmi arasında olan iki hayırdır. Birleştikleri ortak nokta yoktur. Oysa nübüvvetin hem Nuh peygambere hem de kavmine söyleyeceği şey aynı uzaklıktadır. Bir evet ve bir hayırdır. Tenzih ve teşbih Allah'ın varlığını anlatmanın yanı sıra onunla konuşma biçimidir de. Şeyh Bedrettin Varidat'ta insanlar küçük çocuk mesabesindedir. Peygamberler ise küçük çocuklara büyük meseleler anlatmak için gelenlerdir. Cennet, cehennemi, köşkler, sıratı, mizanı teşbih dili olmadan anlatamayız. Anlatırsak da hakikat olmaz. Dilin ve hafızanın dışına çıkamıyoruz. Allah'a dair ne söylersek söyleyelim bir hayal eşlik eder. Onunla konuşmamız insanla konuşur gibidir. O insani hayal ile zamanla Musa peygamberin çobanı gibi konuşuruz. Konevi, Tanrı hakkında ne dersen o değildir der. O halde zihnimizi soyuta alıştırmak için değişik bilimlere göz atmak gerekir. Böylece gitgide ince meseleleri kavrarız. Maddi olan şeyler önemini yitirir. Ahlaken yükseliriz. Hatta yeme ve içmeye dair değişik tatlar denemek gibi şeyler ikinci plana düşer ve hibret başlar. Hibret zevki ilimdir. Bir şeyin iç yüzünü hakkı ile bilmek ya da bizzat yaşayıp bilmektir. Beş duyuyla alınan zevkler bitince ilahi neşe başlar. Tanrı hakkında konuşan dilimiz de değişir. Muhyiddin Arabi filozoflarla tenzih başlangıcında bir evet der. Sonraki hayırı ise tenzih diline olur. Tenzih de Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de kendi hakkında söyledikleri kabul edilmez. Allah'a imanın şartlarında meleklere, kitaplara, rasullere, ahiret gününe inanmak bir bakıma Cenab-ı Hakk'ın niteliklerini kabul etmenin farklı bir yoludur. Melekler kudret sıfatına, peygamberler irade, kitaplar kelam sıfatına inanmaktır. <clears throat> Hak Teâlâ kendini azamet, kibriya, izzet ve ceberut gibi tenzihi sıfatların yanı sıra işitme, görme, sevinme, tuzak kurma, birliktelik gibi teşbihi sıfatlarla da vasıflandırır. Öyleyse Hak Teâlâ kendini bu şekilde vasıflandırıp teşbihle birlikte tenzih etmesi yerine mutlak olarak aklen tenzihe yönelmek haddi aşmaktır. Ve Allah bir yönden bilinemez iken diğer yönden bilinebilir. Zatı itibariyle hakkında herhangi bir bilgiye sahip olamadığımız Hak Teâlâ'yı sıfatları itibariyle tanıma imkanına sahibiz. Allah hakkında gerçek bilgi İbnül Arabi'ye göre bu iki ayrı aşırı anlayışın uzlaştırılması çabası değildir. Bu dengenin anlamı zatı itibariyle mutlak, münezzeh olan Hakk'ın sıfatları itibariyle her işiten ve görenin, her el ayak sahibinin suretiyle zahir olmasıdır. Şu halde İbn-i Arabi'ye göre tezbih, tenzih ve teşbih tek bir hakikatin iki yönünü ifade eden iki niteliktir. Bu yegane hakikate bir açıdan bakıldığında teşbih, başka bir açıdan bakıldığında ise tenzih ifade edilmiş olur. Dolayısıyla hakikatin tam bir izahını vermek istersek bunlardan hiçbiri diğeri olmaksızın kafi gelmez. Devam edecek.